Merhaba arkadaşlar. Bahçemden Doğal Bahçeme hoş geldiniz. Bahçemdeki çiçeklerden biraz bahsetmek istiyorum bugün. Bilhassa vapur dumanı çiçeğinden bahsetmek istiyorum. Rengiyle ve görselliğiyle harika bir çiçek. Ben bahçemde olmasından çok mutluyum ve her sene bunu bahçemde yetiştiriyorum. Bu sene yine çok güzel açtılar. Bahçemi oldukça güzel şenlendirdiler. Bunun için tohumlarımı önümüzdeki sene tekrar ekebilmek için tohumlarını alacağım ve tohumunu nasıl alıyorum bunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle tek yıllık bir çiçek olduğunu vurgulamak istiyorum. Vapur dumanı çiçeğinin her yıl tohumdan ekilmesi gerekiyor. Vapur dumanı çiçeği genelde peyzaj alanlarında, yol kenarlarında süs bitkisi olarak kullanılır arkadaşlar. Bunun için bahçelerimizde gayet güzel, hoş bir görüntü verir bizlere. yirmi ile elli santim arasında büyüyebilir. Renk olarak birkaç rengi var. Bendekiler lavanta renginde olanlar, elimdekiler ve bu tohumları her zaman devamlı olarak bir sonraki seneye kullanıyorum ben. Toprak seçiciliği yoktur. Sadece ne? Toprağının nemli olması, yani toprağın geçirgenliği yüksek olması gerekiyor. Humuslu bir toprak olması gerekiyor. Humuslu bir toprakta rahatlıkla yetiştirilebiliyor. Arkadaşlar sulamasına gelince suyu çok sever. Bilhassa yazın sıcak günlerde suyunu ihmal etmemek gerekiyor. Toprağının her daim nemli olması gerekiyor. Bakım için herhangi bir zorluğu yok. Bakımı çok rahat. Fakat işte dediğim gibi toprağı gevşek ve yumuşak olmalı ve toprağı asla kuru kalmamalı. Su verdikçe o devamlı olarak çiçeğini açmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi vapur çiçeğinden nasıl tohum alıyorum? Bunu sizlere önce bir göstermek istiyorum. Ee, şöyle arkadaşlar, çok küçük tohumları var. Şöyle gözüküyorsa bu şekilde alıyor arkadaşlar. Ve içinde gördüğümüz bu siyah noktacıklar, bunlar tohumları oluyor. Şimdi bunları nasıl alacağım? Bunu sizlerle paylaşacağım. Şöyle ee, çok hassas olduğu için artık toz haline gelmiş bir vaziyette olduğu için tohumunu alırken şimdi göstereceğim şekilde yapmak en doğrusu olacak. Çünkü aksi takdirde yerinden koparıp tohumunu almaya kalkışırsak o süre içinde üzerinde bulunan tohumlar etrafa dökülecek. En güzeli böyle bir kapla çiçeğin yanına gidip bu şekilde tohumunu direkt tabağımıza aktarmaktır. Şöyle burada e, yüzlerce tohum var.
Şurada böyle kurudukça, yani çiçeği kurumaya başladı mı böyle yavaş yavaş tohumunu almak gerekiyor. Bu şekilde daldıralım tabağımızı altına ve tohumlarımızı alalım. Ben bu yıl üçüncü yılım ekiyorum. E, tohumlarını da bu şekilde bir sonraki seneye aktarıyorum. E, tabii tohum ekiminden de bahsedeceğim. Evet, tohumlarını bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Zaten bu tohumlar kuru artık. Bunları hani bekletmeye falan gerek yok. Yine de bir iki gün böyle tabakta e, durduktan sonra kavanozlara koyup üzerini etiketleyip bir sonraki sene bunların ekimini yapacağız. E, misal bakın burada kuruyan e, çiçek, çiçekte hiçbir tohum kalmamış. Eğer vakitlice tohumları almazsak tohumları toprağa dökülüyor ve bu şekilde kalıyor. Onun için tohumları tam olgunlaştığı zaman bunun gibi içinde zaten tohumlar gözüküyor. Kamera. İçinde tohumları zaten gözüküyor. E, siyah siyah. Onları alıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu şekilde tohumlarını alıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir tohum kalmamış ucunda. Hepsi dökülmüş. Fakat burada, burada ise hala içinde tohumları var. Bunu alalım. Evet arkadaşlar, tohumlarımı topladım. Şimdi bunları karıştırıp tohumlarımızın aşağıya inmesini sağlayacağım. Daha sonra kevgirimden geçireceğim. Kevgirden geçirirken tabii ki bu tozlar da e, dökülecek. Fakat yine iri yarı olanları atmış olacağız. Bir kevgire dökelim. Sonra kevgirimizi şöyle sallayalım. Altına bez serip şöyle elimizle bir ufak bir yardım edelim. Bu şekilde arkadaşlar tohumlarımız dökülüyor. Tabii içinde tozları da oluyor. Sonuçta kevgirin deliklerinden tohumlar dökülürken tozlar da dökülüyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde indirdik. Çektik tabağımızı. Burada hala tabii ki kalıyor. Ee, bunu bu şekilde kaldırıyorum ben. Muhafaza ediyorum. Ekim zamanı bunu bu şekilde toprağıma serpiyorum. Tozu olsa da fark etmez. Sonuçta toprakla buluşacak. Bol bol saksıya ekiyorum. İki gün bu şekilde tabakta tutacağım. Daha sonra kavanoza koyup kaldıracağım.
Mart'ta da ekimlerini yapacağız arkadaşlar. Mart sonu Nisan gibi hava ısısı yirmi derecelere çıkınca tohum ekimi yapılıyor. Ve tohum ekiminden on beş yirmi gün sonra tohumlarımız çimleniyor. on santim kadar büyüdüğü zaman bahçeye kendi yerini alıyoruz. Bunları tekrar fideleme usulü ekimini yapıyoruz. Çiçek açmaya başlamaları hemen hemen bir ay, bir buçuk ay falan sürüyor. Tabii bu biraz da bakımla alakalı. Mayıs sonu, Haziran başı gibi çiçek açmaya başlıyor. Şu anda Ağustos'un ortasındayız ve benim vapur dumanı çiçeklerim hala gördüğünüz gibi gayet güzel çiçek açmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu arada budama da önemli. Budama ihmal etmeyelim. Kurumuş dallarını, çiçeklerini budayalım ki gücünü yeni gelecek olan sürgünlere versin ve çiçeğimiz burada güzel güzel gülümsesin. Tohumumuzu topladıktan sonra arkadaşlar bu kuruyan dallarını keselim. Yani budama yapalım. Bundan sonra açacak olduğu çiçekleri daha güçlü gelsin. Bu şekilde budamalarını da yapalım. Önce tohumunu alıyoruz. Ardından kuru dallarını alıyoruz. Geri kalanı biraz daha güçlenecek. Bir dönem daha çiçek açacak. Geri kalanları e, bu şekilde neredeyse beş altı ay çiçek açıyor. Bahçemizi süslüyor arkadaşlar. Evet, vapur çiçeği hakkında verebileceğim bilgiler şimdilik bu kadar. Beni sabırla sonuna kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zilin sesini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, takipte kalın.